Selamlar. Bugün sizinle iki bin yirmi iki Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Annie Ernaux'un Bir Kadın isimli kitabı üzerine söyleşi yapacağız. Annesinin vefatından hemen sonra kağıt kalemin önüne oturan Annie Ernaux bize annesini anlatmış. Ancak annesini anlatırken ne yapmış, bize neler hissettirmiş ya da kendisi neler hissetmiş? Haydi şimdi bunu konuşalım. Annesinin vefatından hemen sonra kağıt kalemin başına oturan Annie Ernaux annesini bize anlatmak istiyor. Ancak bu anlatı gerçekten diğer anlatılardan farklı bir şekilde otobiyografik anlatı olarak bizim karşımıza çıkıyor. Annie Ernaux burada bir şey yapmak istemiş. Annie Ernaux'un gerçekten bir derdi varmış ve bu derdini kitapta çok mükemmel bir şekilde anlatmış. Kitabı okuduktan sonra şunu düşünüyorsunuz. Yahu bu Annie Ernaux hiç mi annesine üzülmemiş? Annie Ernaux annesine o kadar üzülmüş ki üzüntüsünü hiçbir şekilde satırlara yansıtmadan tüm okurların üzülmesini sağlamış. Yani Annie Ernaux bir kişi üzülmemiş. Okuyan milyonlarca kişinin annesine, o kadına, bir kadına ya da tüm annelere, Annie Ernaux'un annesi gibi yaşayan tüm annelere üzülmesini sağlamış. İşte Annie Ernaux, iki bin yirmi iki Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Annie Ernaux. Burada bize harika bir eser ortaya çıkarmış. Peki Bir Kadın nasıl bir kitap? Öncelikle otobiyografik anlatı olduğunu ifade etmek gerekir. Yani, e, kurgu yok, olay yok, olay örgüsü yok. Sadece gençliğinden itibaren yaşadıkları bazı şeyleri Annie Ernaux'un kendi gözünden, annesini katmadan, annesinin hislerini katmadan, annesinin yaşantılarını katmadan bize sunmaya çalıştığı bir kitap olarak ifade edebiliriz. Dili çok sade ve net. Hiç sıkılmadan okuyacağınız kısa, yaklaşık altmış beş sayfalık bir kitap. Duygu çok az. Annie Ernaux bu kitabı yazarken, bize annesini anlatırken, hem de daha yası tazeyken, annesini yeni defnetmişken, bize bunları anlatırken hislerini hiçbir satıra yansıtmamış. Çok net, sade bir şekilde olayları anlatmış, düşüncelerini ifade etmiş. Ancak hislerini bu kitaptan, kitabın satırlarından, harflerinden uzak tutmuş. Çünkü Annie Ernaux bizim kendimizin hissetmemizi istemiş. Bizim o hisse kendimiz ulaşmamızı hissetmiş. Hiçbir duygu sömürüsü yapmadan, hiçbir şekilde bizim hislerimizle oynamadan kendi his atmosferimizde bu kitabı yaşamamızı istemiş. Ve bence bunu çok mükemmel bir şekilde yapmış. Bu kitap anneye ağıtın romanı dedik. Hiçbir his katılmadan anneye yazı-, yazılan bir ağıt. Yas metni olarak göremeyiz bu kitabı. Annesinin ölümünü kabullenmiş bir insanın annesini anlatma isteği olarak görmemiz çok daha doğru olur diye düşünüyorum.
Peki bu kitapta
Ne var? Annie Ernaux bu kitapta neler yapmış? Öncelikle Bir Kadın kitabında Annie Ernaux anne kız çatışmasını çok güzel anlatmış. Özellikle ergenlik döneminde başlayan, annesiyle farklı düşünmeyle, annesinin yaptıklarını yargılamayla başlayan süreci bizim önümüze çok güzel bir şekilde sunmuş.
İkinci olarak Annie Ernaux o dönemki sınıf farkının aileye yansımasını bize ifade etmiş. Yani işçi sınıfından gelen işçi bir annenin eğitimli ve kültürlü bir kız yetiştirmek için yaptıkları ve o kızın o kültür yapısına, o eğitime ulaştıktan sonra, sınıf atladıktan sonraki düşünceleri, tavırlarını bize çok güzel ifade etmiş. Bazı dönemler annesinin kurduğu kelimelerden dahi utanmasını, bazı dönemlerde de bu yaptığının doğru mu yanlış mı olduğunu kendi kendine yargılamasını biz kitapta okuyoruz. Burada Annie Ernaux bize şu soruyu soruyor. Ailemizle aramızda, annemizle babamızla, kardeşlerimizle aramızda bir sınıf farkı olsa bizim bunu kabullenmemiz gerçekten kolay olur mu? Yoksa bunu kabullenmeyip kendimizi onlardan soyutlar mıyız? Kendimizi onlardan, toplumda onlarla birlikte olmaktan uzak mı tutarız? Annie Ernaux gerçekten bize bunu sorduruyor ve bunu sordurarak bizim içimizde bir eleştiri yapmamızı sağlıyor. Peki Annie Ernaux bu kitapta ne yapmış? Annie Ernaux bu kitapta annesini anlatmış. Ancak anılara fazla yer vermeden kendi gözünden gördüğü annesini, çocukluğundan itibaren vefat edeceği güne kadar gördüğü annesini bize anlatmış. Ancak burada belki de eleştireceğimiz bir nokta varsa ki aslında eleştirme konusu değil. Belki de yazarın bilerek yaptığı bir şeydir ki yazar bize bunu anlatırken çok soğuk ve hissiz bir dille anlatmış. Annesinin hayatının son dönemlerinde, annesinin hastalıkları neticesinde yaşadığı hayatında merhamet kuşanan yazar bu merhameti satırlarına hiç yansıtmamış. Belki de daha sevgi dolu dille o son günlerini en azından anlatabilirdi. En azından o son günlerinde annesine duyduğu üzüntüyü, annesine duyduğu şefkati bize satırlarından anlatabilirdi. Ancak bunu yapmamış. Belki de bu soğukluk ile annesine hepimizin üzülmesini istemiş. Yani kendi üzüntüsünü satırların arasına boğmadan olayları anlatarak, insan olarak onu görerek, belki de empati yaparak, kendi ailemizi ya da kendimizi o kadının yerine koyarak üzülmemizi sağlamış. Annesi hepimizin annesi gibi sıradan, çocukları için fedakarca çalışan anneyi düşünmemizi sağlayıp onun için üzülmemizi sağlamış Annie Ernaux ve bunu harika bir şekilde yapmış. Kitap altmış beş sayfa, altmış dördüncü sayfada kapattığınızda gerçekten Annie Ernaux'u takdir ediyorsunuz. Peki bu kitapla ilgili son olarak ne söyleriz? Kitabı alıp sıksanız damla damla edebiyat aktığını görürsünüz. Her satırda edebiyattan lezzetlerle okuduğunuz, kitabın kapağını kapattığında da büyük bir his yumağının içinde kendinizi hissettiğiniz bir eser olarak anlatabiliriz. Annie Ernaux, iki bin yirmi iki Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Bir Kadın kitabı. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Okumak güzeldir. İyi seyirler.